Selamlar.
Selamlar. Geçen videoda bahsetmiştik. Araba videosuna gelen bazı yorumları yorumlayacaktık.
Sizlerle paylaş.
<laughs> Yorumları yorumlayacağız demiştik.
Aynen.
Kötü yorumları yorumlayacağız. Arada birkaç tane de iyi var. Yani iyi de çok da biz kötüleri seçtik.
He.
Onları konuşalım diye. Hepsini buraya yazdık.
Fanus alacak paramız yoktu arkadaşlar. Böyle bir çözüm bulduk.
<laughs> Şekerden niye koyduk? <laughs>
Yorumlarda çok farklı şeyler var. Bakalım. <laughs> Yorumları yorumlayacağız.
Valla şimdi şöyle bir şey var.
Hodri meydan.
Bu kadar yorum almamıştık. Bu kadar kötü yorum da almamıştık. <laughs> O yüzden bizim için de ilk deneyim olacak. Bakalım birazcık güleceğiz, birazcık sinirleneceğiz. <laughs> Olacak bir şeyler.
Mi? Şu gördüğünüz kağıtların içerisinde çok değişik yorumlar var. Ben bilmiyorum gerçi yorumlar. Ha, Ezgi hazırladı. Ezgi biliyor yorumların hepsini şu an.
Ben yeniden hepsini hatırladım.
Hadi o zaman.
<laughs> Taş kağıt makas.
İlk sen çek.
Taş kağıt makas.
Hadi.
Taş kağıt makas. <laughs> Tırım tırım tırım. Yılbaşı çekilişi gibi oldu.
İlk yorum geliyor.
Reklam kokuyor.
Açıkla ne kadar ödeme aldık bu videodan.
Arabayı beleşe getirdik. Bilemezsiniz. <laughs>
Araba bedava. Üstüne beş yıllık bakım masrafları bedava.
Üstüne beş yıllık yakıt bedava. <laughs> Böyle reklam yok. Nasıl reklam yaptıysak her şeyi bedavaya <laughs> verdiler.
Etkileşiminiz çok sizin dediler. Yaklaşık üç bin küsur takipçiniz var dediler. Globalde çok ciddi bir etkileşimmiş. O yüzden bizi şey gördüler.
Ama bu bir yandan güzel bir yorum. Çünkü bizim reklam alabilecek kapasitede bir kanal olduğumuzu düşün.
Evet, olaylara pozitif bakmakta Ezgi gibi olun.
Buradan <laughs> buradan firmalara duyurulur. Reklamı hak ediyoruz. Tek beleşe gelen şey hediye termosu. <laughs> Başka bir şey yok.
Aynen. O da şey, onu da bize değil sadece.
Onu da her gün kullanıyorum valla.
Aracı alan herkese veriyorlar.
YouTuber olma şartı yok yani. Reklam şartı da yok.
Aynen. Çekiyorum. Hadi bismillah. <laughs> Sanki iyi bir şey çıkacakmış. Anlatan arkadaş şaka mı?
Evet, e, Mali'ye gelen bazı yorumları da <laughs> ekledim. Bizim videodan nasibini aldı biraz.
Aynen, o da linçlendi. Ona da dair yorumlar var galiba, var mıydı?
<laughs> Var biraz.
Tamam.
<laughs>
Şaka mısın Mali Bey? Bunu açıklamanı istiyoruz. İzleyicilerimiz merak ediyor, şaka mısınız?
Bence onu da bu videoya da <laughs> davet etmeliydik.
Sence şaka mı?
Bazı şakaları oldu videoda. <laughs> Anahtar şakası falan.
Aynen. Çekiyorum. Görgüsüzlük. Ünlem. Ne kadar haysiyetsiz, görgüsüz bir insansınız var. Vicky aşkım diyor oradan. Tutar mısın? Vicky reklam yapma. Muhabbet kuşlarının reklamını yapıyorsun Vicky. Görgüsüzlük. Hangisi görgüsüzlük?
İşte paylaştık ya, ya da araba aldık falan, onu paylaştık ya.
Hmm. Tamam.
O görgüsüzlük onlara göre.
Allah.
Tartışılır ya, ne bileyim ya. Biz o amaçla <laughs>
Tartışılacak bir şey yok ki. Tartışma açık bir şey değil. Net görgüsüz falan.
Arkadaşlar biz gezdiğimiz yerlerde görgüsüzlük mü oluyor? Ya görgüsüzlük bir şey yok arkadaşlar. Şimdi şöyle, bu videonun asıl amacı bizim araç alabildiğimizi, alabileceğimizi göstermek falan değil. Araç alım satım işlemleri nasıl ilerliyor ve merak edenler için bu araç nasıl bir araç? Bu.
Özellikleri ne? Almak isteyen araştırsın, öğrensin yani bizim videoda.
Aynen öyle.
Burada halka hizmet ediyoruz ama işte nerede? <laughs> Bu yorumu da gözden kaçırmışız bu arada. Yazarken buldum. Sanki bana Porsche alıyor. Bir de çekip koyuyor. Görgüsüz gibi boktan <laughs> Berlingo'yu. Paylaşım hastası olmuş millet. A ve Q harflerinden oluşan küfür kısaltması.
<laughs> Çok güzel tanımladı. A ve Q harflerinden oluşan küfür kısaltması. Sanki ben şiir, şiire dönüşüyor bu sanki. Sanki bana Porsche alıyor. Bir de çekip koyuyor. Görgüsüz gibi. Boktan Berlingo'yu. Paylaşım hastası olmuş millet. A ve Q.
Bana böyle şiir okumadın ya.
Hak etti o. <laughs> Demiştim ben. Hak eden hakkını veririz demiştim. Şimdi şuradan buradan şu yorum çıkıyor. Sanki Porsche alıyoruz. Şimdi Porsche alsak görgüsüzlük yapma şeyimiz var. Lüksümüz var.
Ama öyle demiyor. Bana Porsche alıyor diyor. Sana niye Porsche alalım?
Ha.
Ne alakası var?
Sanki ha doğru. Tarık ben özür dileriz sana Porsche almadığımız için. İnşallah bir gün kendimizi alırsak diyormuş.
Boktan Berlingo'yu satıp bir gün Porsche alırız belki.
Paylaşım hastası olmuş. Aramızda doktorlar var mı arkadaşlar? Paylaşım hastalığı denen bir hastalık var mı? Psikolojide vardır belki.
Var.
Var değil mi? Biz miyiz?
<laughs> Biz literatüre yeni girdik bizle beraber. Mali Bey'e gelen yorumlardan. Hayırlı olsun, kazasız belasız kullanın. Bayideki arkadaş da bence çok iyi diksiyonla konuşmuş, prim alması gerek. <laughs> Mali Bey şey, farklı hesaplardan yürüyor. <laughs>
<laughs> Fake hesaptan ben mi yazayım diye. Bu arada işin şakası gerçekten de prim almalı bence.
Evet.
Bu bir net. Belki başka biri de yazmış olabilir. İşin, biz gülelim eğlenelim modundayız. O yüzden böyle bir şey var. Boş.
Boş yorumlara ithafen koydum onu.
Ciddi misin? Teşekkür ederim. Boş. Okumak istiyorsanız. Yok yani. Boş.
Boş yapanları temsilen öyle araya karıştı.
Ba aynen. Hayattaki şansım. Bunu bile boş çekiyorum. Kötü yorumu bile boş çekiyorum.
Boş çıktı, boş çıktı. Uzun bir yorum.
Hadi.
Ha, <laughs> bunun bana gelmesi çok iyi oldu. Bu yorum en çok şaşırdığım yorumlardan biri valla. Kadıncağız, yani ben, zoraki gülüp durmuş, soru işareti. Belki ticari araca benziyor diye, soru işareti.
Bir de mi yazdırdın doğru söyle. <laughs> <laughs> Arkadaş ben silah zoruyla falan aldırdım o yüzden.
Ticari <laughs> Ticari araca benzemiyor. Ticari araç. <laughs> Dur bitmedi. Herkes kurtulmak isterken iki bin yirmi beş model dizel araç almak, siyah beyaz tüplü televizyon almak kadar enteresan bir fikir soru işareti. Olsa da gene de hayırlı olsun ünlem.
Şey hayırlı olsun da diyor.
<laughs>
Aşama aşama gidelim, kafa karışmasın. Biraz uzun bir yorum. Kadıncağız zoraki gülüp durmuş.
Yorum içinde bir sürü konu barındırıyor ya.
Kadıncağızım anlatır mısın?
<laughs>
Zoraki mi güldün?
Şeyden mi bahsediyor acaba? Hani biz ilk girerken arabayı işte şaşırmış gibi yapacağız falan, aa, falan yapmacık girdik ya bilerek.
Hayır, alakası yok.
Onu ciddi mi algıladı?
Orada gülmedik ki. Tek gülmediğimiz yer orası.
<laughs>
<laughs> Orada gülmedik.
Yani zoraki güldüm bir yer düşünüyorum. Başka hiçbir yer aklıma gelmiyor. Hayır, kendi yaptığım şeylere güldüm zaten orada da.
Tamam, zoraki gülmedin.
Kendi bilme işime güldüm yani.
Devam edelim.
Belki ticari <laughs> araca benziyor diye.
Ticari araca benziyor mu? Bence benzemiyor.
<laughs>
Ticari araç. Sence benziyor mu?
Bence benzemiyor.
Çünkü ticari araç. Bu yorum çok iyi.
<laughs> Vallahi şey yapamıyorum, yorumlayamıyorum yani.
Bu en en en, en kritik yeri bu. Herkes kurtulmak isterken iki bin yirmi beş model dizel araba almak, siyah beyaz tüplü T V almak kadar enteresan bir fikir.
iki bin yirmi beş model mi? <laughs> iki bin yirmi beş gelmedi ki.
iki bin yirmi beş model değil arkadaşlar bu arada. iki bin yirmi beş model Türkiye'de yok. Olmayan bir şey.
iki bin yirmi beş zaten yok.
Yani dünyada dizel araçlarda sınırlama gidiliyor. Yani ama bu şey, biz dizel araç aldık diye şey olmuyor. Sen dizel araç almışsın. Keşke biraz daha araştırma yapsaydın. Aracına el koyalım gibi bir şey yok. Neyse geçiyoruz onu. Çok biliyor çünkü herkes. Arkadaki demiri sanayide kestirin, böyle cezaevi aracı gibi duruyor. Güzel benzetme. Cezaevi aracı nasıl oluyor? Cezaevi aracı gibi duruyor. Cezaevi aracı gibi, tamam.
Tamam işte yani ce-, su-, suçluları cezaevine götürdükleri araçtı.
Arka demiri sanayide kestirin. Arabayı kestirsek.
Ticari görünen kısmını bölsek, S U V'a döndürsek ticariyi böyle.
Sonra yok.
Ben daha içten gülerim o zaman.
Aynen. Çok mantıklı.
<laughs> Kadıncağızını mutlu et.
Buna karar verdik. Teşekkür ederiz Berlingo.
Yani bu yoruma çok bir şey diyemiyorum. Doğru bir yerde. Millet kaç paraya aldınız diye soruyor. Fiyatını söyleyin yoksa devlet sırrı mı?
Fiyatın
Fiyatını söylemiyoruz ama Citroen'i söyleyebiliriz. <laughs>
fiyat mı yazmış? <laughs> Fiyatını bilmiyoruz. Fiyatını bilmiyoruz ama Citroen'i biliyoruz. Devlet sırrı, evet arkadaşlar. Bu bilgiyi verirsek eğer çok ciddi yerlere gider. Bunu veremeyiz, paylaşamayız. Kusura bakmayın. Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Yani fiyatı söylesek şimdi gene görgüsüz derler. Söylemesek devlet sırrı mı diyorlar.
Damperli cam ilk kez duydum. Açıklama hakkını Mehmet Ali Bey'e bırakıyorum. Damperli cam.
Nasıl bir şey? Yeni mi? <laughs>
Temperli oluyor ama dil sürçmesi de olabilir diye düşünüyorum ben.
Dil sürçmesi muhtemelen zaten de.
Dil sürüç, sürçmesi, sürçmesi dedim ben mesela. Bunun hakkında da kötü yorum gelirse onu da yorumlarız.
Ha, evet. Senin de dilin sürçtü. Sürçtü.
Sürçtü benimki. Normalde sürçüyormuş. Benimki sürçtü. Dil sürçmesi değil mi?
Sürçmüyor mu? Sürçmesi. <laughs>
Benimki sürçtü.
Yani bu konuda Mali, Mali Bey'e çok yüklendiler.
Mehmet Ali Bey.
<laughs> Mehmet Ali Bey olabilir yani. Herkesin dili sürçebilir.
Siz her şeyi çok mu iyi söylüyorsunuz? İğrenç araba kaynan kaynana aldınız, hayırlı olsun. Benim bir tane kaynanam var, bir tane daha aldık mı? Kesin bilgi mi?
Benim de bir tane var. Hangimizin kaynanası olacak?
Aa, o da var. Kaynana aldınız. Kaynana aldınız. Nasıl olacak? Birer kaynana.
Kaynana kaynana. Vallahi bunu ben çok merak ettim.
Kayınana.
Ne demek kaynana aldınız yani? Hani kayın, kayınvalideliğin nesine vurgu yaptı? Bu arkadaşın kayınvalidesine buradan seslenmek istiyorum. İğrenç araba artı kaynana aldınız diyor.
Kaynana hayırlı olsun. Teşekkür ederiz kaynana.
<laughs> Arabanın adı kaynana mı olsun?
Ay saçmalama. Son yorum.
Aa, son.
Hesaplamadık bunu. Bunda ne var? Ben büyük diye çekmek istemedim. Okumaya üşendim.
En bombalardan biri.
Oo, o kral yorum geliyor.
Gördüğüm en yaratıcı yorumlardan biri.
Zeki Hakan.
Sonda yazdığım şeyden yüzüme odaklanamıyorum.
<laughs> Niye öyle?
<laughs> İçimden geldi.
İçimden geldi öyle işte.
Güzel reklam olmuş. Bayidekilerin reklamı olsun. Sizin araba almanız, millete hava atmanız, bunu video ile perçinleştirmeniz.
Oo bak bak kelimelere bak, perçinleştirmeniz falan.
Sizden iyi yönetmen olur.
O, teşekkürler.
En kısa zamanda T V kanallarında bekliyoruz dizilerinizi. Para için her şeyi yaparız gillerdensiniz.
Yaparız gillerdensiniz.
Ay dur, çok güldüm ya. <laughs> Yönet.
Yönetmenlik ben aslında isterdim biliyor musun? Yönetmen olmayı.
Kestik.
Kötü.
Kayıt.
Kayıt. Ya o yüzden değil de böyle şey çekimlerde sen de o havayı alıyorsun. Yani şu açıdan çekelim böyle çekelim falan.
Evet.
Yatkınlığım var aslında. Yönetmen olur. Teşekkür ederiz övgüleriniz için.
Yani ben anlamadım. Neden yönetmen? Yönetmenlikle bunun ne alakası var?
Şöyle araba aldık, hava atmamız için video çekmemiz lazım.
Ee?
Bunu da video çekiyoruz, bir emek veriyoruz. Bunda ne yapıyoruz mesela? Araç aldığımız firmadan bir şey sponsorluk alıyoruz. Yaklaşık iki yüz bin dolar gibi.
Yok ya.
Da bulduk ha.
Allah Allah.
Ya.
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah.
He.
Oo.
Maçka dönemi Topkapı Sarayı'na emanet ettik ya.
İyi iyi. Yok Allah. Allah Allah. Vay be. Ya o kadar zenginsin ha.
Şöyle anladım bunu ilk okuduğumda. Şöyle düşündü.
Biz aslında araba almadık. Gittik bayinin reklamını yaptık. Videomuzu çektik, paramızı kazandık, almış gibi yaptık.
Aa, o da bakış açısı.
Onu da bir de paylaştık böyle. Bir de millete hava attık o arada.
Ama sen daha iyi senarist misin? Ben hiç düşünemedim o açıdan.
Ben öyle düşündüm valla.
Yaratıcı.
Açık şey yap, biraz açarsanız yorumu seviniriz. Para için her şeyi yaparız gillerdensiniz. Allah'ım bizi bir parayla bozsan azıcık. <laughs>
En kısa zamanda T V kanallarında bekliyoruz dizi, dizilerinizi. Oo.
Biz de ışık görmüş.
Gerçekten ışık görmüş ya.
Yeteneğimizi fark eden biri belki de.
Umarım zenginler bize sponsor olur falan demiş.
Buradan senaristlere, yönetmenlere, kimse işte o işe bakan onlara sesleniyorum. Görüyorsunuz bizden yönetmen olur. T V kanalları tekliflerini açıyoruz.
T V
<laughs>
Bak yönetmen oluyor. T V kanallarında dizilerimiz de olabiliyormuş.
Bir de para için her şey yaparız gillerdeniz.
Ha mesela yaparız gillerde. Öyle bir şey.
Yaparız giller ailesinden herkese <laughs> selam.
Öyle bir dil ailesi falan mı bu? Kanalın adını mı değiştirsek?
Ha, gezeriz giller, yaparız giller.
Yaparım. Yaparız gillerden misiniz mi?
Ama şöyle bir şey güzel olmaz. Televizyonda böyle kampla ilgili diziler falan, programlar bir şeyler olsa.
Kısmetse olur mesela kamp ortamında çekilse.
Evet.
Ya MasterChef. Çok iyi.
Kamp ocağında yapsınlar o yemekleri.
Odun ateşini yapsınlar.
Ee, farkında olmadığımız bir yönümüzü keşfetmemizi <laughs> sağladı. Teşekkür ederiz buradan.
Vallahi gerçekten çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Bu sayenizde kendimizi daha yakından <laughs> tanımış olduk. Şaka bir yana biz böyle hani gülelim eğlenelim gırgırına seçtik yorumları da. Çok güzel yorumlar yazan da bir sürü kişi var. Güzel yorum yazan, hayırlı olsun dileklerinde bulunan, güzel dileklerde bulunan herkese de çok teşekkür ederiz. Son görgüsüzlüğümüzü de yaptığımıza göre
Porsche alsan yaparsın. Mutluluk veren. Herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki video mükemmel bir kamp videosu. Ondan da çok kısaca bahsedelim.
<laughs> yine bir görgüsüzlüğümüzü yapıp arabada kamp yaptık. <laughs>
Görmemiş gibi yattık falan. yirmi dört saat boyunca arabanın içinde kaldık arkadaşlar. Kamp donanımı olmamışken içinde kaldık.
Doğanın içindeydik. Sonbahar manzaralarıyla arabanın içinde uyuduk. Yemeğimizi arabanın içinde yedik. Bu aracı bizim gibi kamp amaçlı mini karavan gibi çevirmeyi düşürenler nasıl bir konfor sağlıyor? Neleri iyi neleri kötü. Bir sonraki videomuzda bunları da görebilirler. Güldük, eğlendik. İyisiyle kötüsüyle bütün yorumlara teşekkür ederiz. Kimseyi rencide etmek, şey yapmak değil niyetimiz ama bazı yorumlar da biraz komikti yani <laughs> bunu kabul edelim.
İçimizden geldi.
İçimizden geldi. <laughs> Aslında bu yoktu.
İçi. Herkese teşekkür ederiz. Tabii ki de eleştirilerin hepsinden açığız. Belli bir saygı çerçevesinde olan eleştirilere.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Doğada kalın.